Finans Podcast'inden tekrar herkese merhaba. Instagram üzerinden bana bir soru yöneltmiş olan sevgili Batu kardeşimizin, kendisi 19 yaşında, sorusu üzerine bu bölümü kaydediyorum. Ona gerekli açıklamaları yaptım ama Batu gibi olan 19 yaşında, 18 yaşında gençler için bu bölümü kaydediyorum. Ben bugün yeniden 18-19 yaşlarında olsam nasıl yatırım yapardım? Ama bugünkü aklımla tabii. O yüzden bugün 18, 19, 20 yaşlarında, 20'li yaşlarının başlarında olan genç kardeşlerim için zaten deneyimlenmiş bu yatırım araçlarından harmanladığım Ben Olsam Ne Yapardım bölümüyle karşınızdayım. Yaşı 30 ve üzeri olan yatırımcı ve yatırımcı adayları bu bölümü es geçmesinler. Bu bölümde hem kendileri için faydalı olabilecek ek bilgiler bulabilirler hem de eşi, dostu, çoluğu, çocuğu için de bir ön ayak olmak için, yatırım yapmaya teşvik etmek için bu bölümden çıkarabilecekleri dersler olabilir. O nedenle sadece 18-19 yaşında olan kardeşlerim değil, tüm yaş gruplarından Finans Podcast'i dinleyicilerinin bu bölümü iyice aklına kazımasını tavsiye ediyorum. Genç yaşta yatırıma başlamak haliyle gelecekte finansal özgürlüğe ulaşmak için daha büyük bir avantaj sağlar. En büyük avantajı zamanın gücünden faydalanmak. Bileşik getiriyle paranız zamanla hiçbir şey yapmasanız da büyümeye eğilimlidir. Bu ne kadar erken başlarsanız o kadar büyük bir etkiye sahip bir kavram ve ne kadar uzun sürerse o kadar fazla birikim elde edersiniz. Yatırıma başlamadan önce hedeflerinizi belirlemek çok önemli. Bunu sık sık dile getiriyorum. Kısa vadeli mi, uzun vadeli mi, yoksa emeklilik için mi ya da bir şey almak için mi, ev olur, araba olur, bu tarz bir maddi hedef için mi birikim yapmanız gerektiğine iyice karar verdikten sonra birikime başlamak. Genellikle önünüzde bir hedef olduğu için gideceğiniz yeri bilmeniz açısından size fayda sağlayacaktır. Bugün ben 18-19 yaşında olsam öncelikle bu hayatta neleri çözmek istiyorum, nelere sahip olmak istiyorum, parayla alınabilecek neler bende olsun istiyorum. Bunların bir listesini çıkartarak bu hedeflere odaklanarak birikim yapmaya gayret ederdim. Yatırım yapmadan önce kendinizi eğitmeniz de şart. Daha önce kitaplar önermiştim. Bu kitaplardan bazılarını okuyabilirsiniz. Onlar dışında da kitaplar okuyabilirsiniz. Bloglar takip edebilirsiniz. Podcastler dinleyebilirsiniz. Bunlar için ayrı ayrı öneri bölümleri kaydettim geçmişte. Uzmanlardan tavsiyeler de alabilirsiniz ama bu şart değil. Bu podcastleri zaten sizin kimseye ihtiyacınız olmasın diye yapıyoruz. Bilgi yatırım dünyasında en değerli varlıklardan birisi. Bilgiye yatırım yapmaktan geri durmayın ama bu çeşitli sinyal satan Telegram gruplarından bahsetmiyorum. Size şu artacak, bu düşecek diyen YouTube kanallarından bahsetmiyorum veya gizli gruplara giriş için para ödemeniz gerektiği senaryolardan bahsetmiyorum. Bilgiye yatırım derken size gerçekten faydası olabilecek şeylere yatırım yapmaktan bahsediyorum. Yatırım araçlarını seçerken de ben olsaydım 18 yaşında bugün sıfırdan yatırıma başlıyorum ve bugünkü bilgi birikimime sahibim. Yapacağım şey şu olurdu. Tabii bu çok basit. Önce herkesin aklına gelebilecek şeyleri bir eleyelim de. İşte zaten Bitcoin çok uçacak. Bitcoin çıkar çıkmaz ben hemen Bitcoin alırdım. Bu tarz saçmalıklardan bahsetmiyorum. Kastettiğim şey bu değil. Bugünkü bilgi birikimimle size de faydası olabilecek bir şey söylemek istiyorum. Yani ben 18 yaşında olsaydım, bundan yıllar öncesine dönseydim ne yapardım değil. Ben bugün 18 yaşında olsaydım ne yapardım? Bugün zaten Bitcoin almış başını gitmiş. Yani kastettiğim şeyi çok iyi anlamanızı istiyorum o nedenle. Öncelik vereceğim 3 şey şu olurdu. Birincisi, büyük güvenilir şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapardım. Zaten hali hazırda kendisini kanıtlamış hisse senetlerine yatırım yapardım. Bunu portföyümde bir güvenlik kalkanı olması için yapardım. Buna belki diğerlerinden daha az bir pay ayırırdım ama bunu mutlaka yapardım. Bunun dışında hisse senetleriyle alakalı biraz sonra bahsedeceğim başka şeyler olacak. Sadece büyük güvenilir şirketleri alıp bırakmazdım. Bu temel 3 şey içerisindeki üçlünün birincisiydi bu. İkinci olarak farklı ülkelerdeki ekonomik büyümelerden faydalanmak için ETF'lerden alırdım. Türkçe'de borsa yatırım fonu olarak bildiğimiz ETF'ler çeşitli endekslere yatırım yapıyor ve siz bunu aracı kurumlar üzerinden bugün alabiliyorsunuz. 18 yaşını doldurmuş herhangi birisi bu ETF'lerden alarak mesela Nasdaq'a yatırım yapıyorsunuz ama belli bir temada bir şeye de yatırım yapabiliyorsunuz. Komple endekse de yatırım yapabiliyorsunuz. Çeşitli borsaların tümüne de yatırım yapabiliyorsunuz. Ama ETF mutlaka bulundururdum. Bunu portföyümün hisse senetlerinden biraz daha yüksek bir oranda bulundururdum diye düşünüyorum. Bugünkü aklım olsa. Ama yatırım fonları üçüncü maddemiz. Profesyonel yönetilen fonlarla riskimi yayardım ve çok çeşitli temada fonlar mevcut olduğu için bu fonlardan az önce bahsettiğim ETF'ler de dahil olmak üzere içerisinde olan fonlar var. Bunlardan toplar ve biriktirirdim ve sürekli bunları almaya devam ederdim. Daha önce üzerine bölüm de çektiğim dolar maliyet ortalaması yöntemiyle düzenli olarak yatırım yapardım. Her ay belirli bir miktar yatırmak piyasa dalgalanmalarından korunmanızı sağlar ve uzun vadede maliyetinizi düşürür. Bu kanıtlanmış bir şey. Yani al sat yapmaktansa alıp tutmak bir şeyi, endeksi alıp tutmak, hisseyi alıp tutmak, ETF'i alıp tutmak uzun vadede sizi diğerlerinden öne çıkaracak şeydir. O yüzden yatırımcı olun diyorum her fırsatta. Borsacı değil, yatırımcı olun. Biz normal vatandaşız. Bizim işimiz borsacılık değil. Biz güvendiğimiz şirketler ve güvendiğimiz endekslere yatırım yaparak, emtiaya yatırım yaparak ya da fonlara yatırım yaparak, çeşitli alanlarda faaliyet gösteren irili ufaklı şirketlere yatırım yaparak geleceğimizi inşa etmeye çalışan sıradan vatandaşlarız. Bunu unutmayın. Ben borsacı oldum diyorsanız o başka bir dünya. Yani ben spekülasyon kovalayacağım, teknik analize çok önem vereceğim, işte grafik inceleyeceğim, gece gündüz işimden de öne koyacağım bunu derseniz o bir alan, bu bir profesyonellik, o başka bir şey. Bunu değil, yatırımcı olmayı hedefleyenler için ben bunları anlatıyorum. O yüzden siz normal bir vatandaş olarak, sıradan bir insan olarak benim gibi yatırımcı olmaya odaklanacaksınız ve gençken daha fazla risk alabilme kapasiteniz olduğunu da unutmayacaksınız. Bu yüzden portföyüme potansiyeli yüksek küçük şirketlerden de mutlaka eklerdim. Ama bunu dikkatli yapmalısınız siz eğer yapacaksanız. Yani her küçük şirkette mutlaka büyüyecektir diye bir kaide yok. Şirketi cidden iyi analiz etmeniz lazım. Teknik analizden bahsetmiyorum. Temel analiz. Bu şirketin geliri gideri nedir, sermayesi nedir, başında kim var, ofisi nerede, fabrikası nerede, bu gibi çok detaylı şirket analizi yapmanız ve o şirketlere gerçekten güvendiyseniz yatırım yapmanız uzun vadeli olarak mantıklı olabilir. Ama sadece bu şirketin market cap'i küçük, ben buna istediğim kadar gireyim, ne de olsa günün birinde çok büyüyecek, ben de erken girdiğim için köşeyi dönmüş olacağım, sonra borsacı dede gibi gezeceğim ortalıkta gibi bir havaya girerseniz bu durumda şansınız yaver gitmeyebilir. Gitmez demiyorum, gitmeyebilir diyorum. O nedenle mutlaka dikkatli olmalısınız. Her küçük şirket sonsuza kadar hayatta kalacak diye bir kaide yok. Borsadan çıkarılan şirketler geçmişte oldu, olmaya da devam edecek. Bunu unutmayın. Ve yatırım dünyası sürekli değişiyor. Kendinizi sürekli eğitin, portföyünüzü düzenli olarak değerlendirin ve yeni fırsatları da takip etmekten geri durmayın. Başlangıçta bir portföy yaptım ve öyle devam etsin. Ben sürekli aynı hisselere ekleme yapayım ya da aynı fonlara ekleme yapayım veya aynı ETF'lerden toplayayım değil. Ara ara farklı alternatiflere de yönelip elinizdekileri satın demiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Elinizdekileri tutarak yenilerini onlara ekleyerek büyütebilirsiniz varlığınızı. Çeşitlendirebilirsiniz. Belli bir alım seviyesine geldiğinde kredi ön ödemeleriniz mesela karşılayabilecek düzeye geldiyse ve oranlar güzelse bir konut alarak daha sağlam yere basmasını sağlayabilirsiniz varlıklarınızın. Yatırım için konut almaktan bahsetmiyorum. Kira ödemek zorunda kalmamak için ilk konutunuzu almaktan bahsediyorum. Bunu yaptıktan sonra çok daha rahatlayacaksınız ve illaki kenara daha fazla para koyuyor olacaksınız. Belki 18-19 yaşında çoğunuz Türkiye'de olduğu için ailesinin yanında yaşayan insanlar çok fazla.
O nedenle 18-19 yaşında eğer hala ayrılmış değilseniz ailenizden ve kira ödemiyorsanız bu sizin için pek önemli bir nokta değil. Ama 25-26 yaşında belki ailenizin yanından ayrılıp kira vermeye başladığınızda kira öderken cebinizden çıkan paralar asla geri gelmeyecek paralar oluyor. Ama iyi borç dediğimiz kredi ödemesiyle aldığınız bir ev sizin cebinizde para kalmasını da sağlayan bir şey aynı zamanda ve üstelik o sahip olduğunuz tek ilk ev diyelim, sattığınızda yine yerine aynı parayı aşağı yukarı koyabilecek bir ev olacağından dolayı bu sizin gelecekteki güvencelerinizi daha iyi yere bastıracak, daha sağlama sizi alacak bir başka güvenlik duvarı. Onu da mümkün olduğunda, İlk yıllarda bu çok mümkün olmayacak. Gerçekçi olalım. 20 yaşında başladınız diyelim. 25 yaşında ben hala niye ilk evimi alamadım diye hayıflanmanıza gerek yok. Almak her zaman mümkün olmayabiliyor. Her zaman krediler de uygun olmayabiliyor. Çıkarıp tek seferde kredisiz ev alabilmek de her baba yiğidin harcı değil. Özellikle şu andaki gibi ev fiyatları çok yüksek bir seviyede seyrederken değerinin üstündedir demiyorum. Buna da katılmayacak olanlar var çünkü. O konuda bir yorum yapmayacağım. Sadece şu anki piyasada çıkarıp çat diye ev alabilmek kolay değil. Bugün ev inşa etmek, sıfırdan bir ev yapmak, hatta abartıyorum 2-3 katlı bir villa yapmak İstanbul'daki ara kat kötü 100 metrekare daireyle aşağı yukarı aynı paraya denk geliyor. O yüzden ev fiyatları çok şişiktir demiyorum ama şu anda ev yapmak daha mantıklı diyorum. Eğer 19-20 yaşında değil de daha yüksek yaşlarda beni dinleyen ve cebinde parası olan bir insansanız, ev yapabilecek kadar parası olan bir insansanız ev almak yerine bugün ev yapmak, inşa etmek çok daha mantıklı. Elinizde hali hazırda arsanız varsa çok daha güzel. Yoksa da bir yerlerden arsa edinip yapmanız hala İstanbul'da bir ara kat ya da zemin kat daireden daha ucuza gelebilir. Her yer için konuşmuyorum. İstanbul'un bazı yerleri evet çok ucuz olabilir. Ucuz kalan yerleri var ama orada da yaşanmaz öyle bir yer yani. Tabii yaşayan yaşıyor ama herkese göre değil. Öyle düzelteyim. Temettü gelirleri çok merak edilen, temettüyle geçinebilir miyim diye sorulan bir şey. Genellikle yüksek bir portföy değeri gerektiriyor bu. 2-3 milyon TL'lik bir portföyle, bugünün şartlarından bahsediyorum, rahat bir yaşam için yeterli temettü elde edemeyebilirsiniz. Yüksek ihtimalle edemezsiniz. Bu yüzden temettü odaklı yatırım yapmak yerine riski farklı alanlara yaymak daha mantıklı olabilir. Yani ben illa temettüyle geçineceğim ve temettü emeklisiyim diyeceğim, bunun havasını atacağım derdindeyseniz hayır, öyle olmayabilir. Gerçekten de çok yüksek meblağlarda portföye sahip olmanız gerekiyor ki bugün bir asgari ücret düzeyinde ya da onun birazcık daha üzerinde bir getiriye temettü ile sahip olabilirsiniz. Bu çok zor bir şey. İmkansızdır demiyorum ancak 2-3 milyoncukla olabilecek iş değil, onu diyorum. Yatırımlarınızı dikkatli ve bilinçli bir şekilde yapmanız gerektiğini asla unutmayın. Yani ben sadece bir podcast'te duydum diye ETF almalıyım değil. Araştırın. Bu konuda da Yayınlarım zaten var ama siz yine de araştırın. Kendi araştırmanızı yaparak yatırım fonları olsun, hisseler olsun, ETF olsun, emtia olsun, konut yatırımı olsun, başka herhangi bir yatırım aracını sırf bir yerde duydunuz diye yapmayın. Hayatınızı ona endekslemeyin. Bir kişi temettü emeklisi olmaktan bahsetti. Çok güzel bir şeymiş. O yüzden ben sadece bundan sonra temettü hisseleri biriktireceğim demek gerçekten de sizi üzme ihtimali çok yüksek bir yaklaşım olur. Böyle her duyduğunuzu hemen atlamayın. O alanda da bir fırsat var ama o fırsat diğerlerinden iyi bir fırsat mı değil mi onu kendiniz araştırıp gerçek rakamlarla kıyaslayarak bakabilirsiniz. Bugün temettü veren şirketlerin geçmişte verdiği temettüleri hesaplayan siteler var. Bunun için bazı araçlar paylaşmıştım web sitesi tavsiyeleri bölümünde de. O araçlardan faydalanarak düzenli olarak şu kadar yatırsaydım bugün ne olurdu gibi ve ne kadar bana temettü gelirdi aylık, yıllık vesaire bunları hesaplayabilirsiniz. Son olarak stratejilerinizi gerekirse, sadece gerekirse yeniden şekillendirip değiştirmekten korkmamanız gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Ve bu haftalık Finans Podcast'ini noktalamak istiyorum. Soru, görüş, öneriler için finanspodcasti@gmail.com adresinden ya da açıklama kısmında yer alan sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın ve gençliğinizin tadını çıkarın.